Hadi bakalım.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Trabzonspor Fenerbahçe maçını izliyoruz. Harika bir atmosfer, güzel
Başlık çok iyi. Evde kavga çıktı. Mümtaz Reis Cengizhan'ı dövdü.
bir koreografi yapmış Trabzonspor taraftarı.
Harika yapmışlar, harika.
Mümtaz Reis bugün yüksek
Ben Mümtaz Reis'in Galatasaray'ın maçı olmayıp ilk kez Galatasaray forması giydiğini görüyorum. Yani bu kadarı da fazla be kardeşim. Harbiden bu kadarı da fazla be.
Birazcık anti Fenerli sanki. Birazcık.
Bu neymiş bu kadar ya?
Dozunda. Dozunda.
ihtimalle.
Gerçi Galatasaray'ın A iki takımının maçı vardı. Neyse devam edelim.
Bunlar bu Karadenizliler hamsi tava mı
Al Adil Kayra, Trabzonspor, Trabzonspor. Hamsi lan adam, Hamsi'nin kendisi, o da aynısını söylüyor. Al oku chatte işte adam. Adam Trabzonspor'un kendisi. Ben bu şey, şey
Adam logoyla uyuyor. Logoya sarılıp uyuyor.
A dörtle logo çıkarıyor, ona sarılıp uyuyor adam. Ya. Oğlum adamın çarşaf takımı Trabzonspor'la.
yedirir bu Kanarya'ya? Yoksa hamsili pilav mı böyle üzümlü? Kanarya çok severmiş böyle üzümlü pilavı.
Şimdi bu konuşmada yine linç yiyebilirim.
Ay ay ay.
Ama içimden gelerek söylüyorum bütün konuşmalarımı. Mümtaz Reis Trabzon'u tutuyor diye ben de bir tarafı tutayım değil. İçimden Fenerbahçe'nin kazanması geçiyor.
Vallahi bir horon oynayabilir miyim bu gece?
Gö- gönlüm bugün Fenerbahçe'den yana, onu söyleyeyim. Ama tabii ki de tarafsız yorumlayacağım. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olup destek vermeyi unutmayın. üç yüz yedi bin olduk. Son bir şey söyleyeceğim. Dün akşamdan ötürü Beşiktaş biliyorsunuz.
Ay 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 ay.
Herkes herkes aldı yattı diyor ama ben ben daha erken diyorum.
Ay ay
Fenerbahçeliler de tribe girmesin, daha henüz lig bitmedi abi.
ay.
Galatasaray daha şampiyon olmadı bence.
Ya şimdi kuşların ümidi seneye kaldı.
Ya Fenerbahçe üç, Trabzonspor iki diyorum. üç iki gollü olur maç. Ne diyorsun?
Ay anam.
Aa, tersten bilmiş Cengiz ha.
Ne diyorsun söyle sen kendin.
Bana ne ya, ikisini de getir. Onları da tutmuyorum, onu da tutmuyorum ama Kanarya'nın tüylerini yolsunlar diyorum.
Bu arada Trabzonspor geldi.
Aha geldi. Aha geliyor. Aha geldi. Aha geldi, geçirdi. Geçirdi. Ulan geçiremedi be, yarım kaldı.
Livakovic tuttu. Bu arada arkadaşlar Trabzonspor biliyorsunuz geçenlerde Mümtaz Reis ondan dolayı hani eleştirmişti Trabzonspor taraftarını.
Ay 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 ay. Evet.
Galatasaraylı bir aileye alınmadı ya.
Evet tabii.
Sana çok mesaj gelmiş, ben buradan söyleyeyim, sen görmedin, sana hatırlatayım.
Evet. Evet. Evet.
Mümtaz amca, o görüntüler evet doğru görüntüler ama oradan sonra locaya almışlar onları.
Doğru. Evet.
Bazı kesim taraftar, Trabzonspor taraftarı da onu doğru bulmamış.
Evet.
Arayı düzeltelim diyorlar, bak söyleyeyim sana.
Evet. Tamam düzeltiriz yani, ben bir şey demedim ki. Sadece yönetim dedim, özür dilesin onlardan. Ben kendimden değil. Onlardan özür dilesin. Tamam dedim, bir şey demedim ya.
Ya bazı Trabzonspor taraftarı yorumlar demiş ki onu locaya aldık o aileyi, Galatasaraylı aileyi. Galatasaraylı bir aile Avrupa maçında Trabzon'u desteklemeye gidiyor. Bazı taraftarlar istemiyor.
Ya olur mu canım?
Ama oradan sonra da locaya almışlar onu.
Sana ne, seni taraftar desteklemeye gelmiş.
Hani tribe girme Trabzon.
Hangi formayı, hangi formayı giyerse giysin sana ne? Seni desteklemeye gelmiş ya, sen ona bak. Ya be adam. Tabii her Trabzonluları işin içine katmak doğru değil tabii. Hepsi tahmin etmiyorum yani.
Bıraktı sol kanada.
Karşı çıkanlar da olmuştur garanti de.
Locaya alındı dediler bayağı.
Aferin onlara, öyle yapanlara. Öyle yapanlara lafım yok. Onlar baş tacı.
Biz hemen Trabzon'u tutuyor baba.
E tabii madem öyle yaptılarsa tutarım tabii ya.
Ay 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 ay.
Evet evlatlarım, videomuzun sponsoru Futbol Team Game'den bahsetmek istiyorum size. Futbol Team Game oynanışı bedava olan bir menajerlik oyunudur.
Haydi.
Bu oyunda Cengiz Han oğlum bana bir takım kurdu. İsmi de Mümtaz Reis.
Ay ay ay.
Bundan sonrasında Cengiz Han evladım anlatsın size.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyun. Takım şu anda on bir kişi. Hesap oluşturursanız bizimle beraber oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kadroda bir değişiklik yapmak zorundayım. Çünkü stoperimiz Caner kırk dört gücü var. mister Utku'nun doksan altı gücü var. Gördüğünüz gibi şu anda Utku ile Caner'i yer değiştiriyorum. Baran'la da Kubi'yi değiştiriyorum arkadaşlar. Takımımız şu anda gördüğünüz gibi çok daha iyi oldu. Sağ
Bana kodumun F M'si nasıl bir tekellik bu ya?
Sabitlediğim yorumda link var arkadaşlar. O linke tıklayarak bedava hesap oluşturabilirsiniz. Siz de oynamaya başlayabilirsiniz. Şehir kantin kısmında yemek yiyip enerji kazanabilirsiniz. Ve yine şehir işler kısmından iş yaparak para kazanabiliyorsunuz. Böyle de güzel aktiviteler var arkadaşlar. Buradan da yararlanabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Siz de bir hesap oluşturup oynamaya başlayabilirsiniz. Futbol Team Game.
İşte pozisyon.
Trabzon'dan çıkmış. Trabzon'dan çıkmış baba. Bu şimdi gol olsa ne olacak?
Geçirecekler.
Nasıl?
Dakika beş.
Bayağı gol olsa geçirecekler işte.
Edilmiş
La geçirdi!
Gol gol.
Yapma be ya, yapma be ya.
Ha bedavadan gol yiyordu Fenerbahçe.
Yapma be ya.
Arkadaş bizim ülkemizde hiç kimse dürüst değil ya. Herkes kimi destekliyor, kimi seviyorsa o yanlışsa da onu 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 söylüyor.
Ya geçir gider, geçir gider o kadar ya.
Ceza alanı indi. Gol pozisyonu.
Koydu, koydu. Yapma be.
Şimdi bir ortada. Kale alanı
Koydu be, Allah kahretmesin.
Aa, son anda Livakovic çıkarttı.
Çak ulan be, Allah kahretmesin seni. Akşam bir tanesini yoldular kuşun. Bu gece de ikincisini yolacaklar.
Şimdi Fred. Fred'in vuruşu son anda.
Ay, geçen sene böyle bir golü vardı Fred'in Trabzon'a.
Ya boş ver hikaye. Ya nereye ortadan vuruyor topu kalecinin üstüne?
Szymański aradan içeriye Tadic. Tadic çapraz ortaya. Gol pozisyonu.
En-Nesyri üstüne Uğurcan'ı.
Son anda Uğurcan.
Görüyor musun? Ablukaya aldı Fenerbahçe. Sesi kesildi bakıyorum.
Verdi pası Fred.
Ya ne kesinlikle ya.
Hemen kesildi. Sen şimdi dersin ki ben sana ne demiştim? Fenerbahçe alır maçı.
Ya ben öyle bir şey demiyorum, almasın.
Şimdi Szymański kaleye doğru dışarıya.
Oy, bozuka gönderdi ha.
Ya her şey var, geç onun bozuk.
Uzaktan yokladı kaleyi Sebastian
Asiko ha.
Osuruk bozuk osuruk.
Szymański.
Aha!
Gol gol gol! Gol be, Allah kahretmesin seni, vursana!
Kendi, kendi vurdu golü.
Ağzına sıçtınız salağa ya!
Tufan.
Kim Ozan'a mı diyor? <laughs> Ağzına sıçtımın salağı.
Zekalı manyak ya! Ya git işinize be, hadi oradan be!
Bilerek atmamış olabilir mi var?
Olabilir tabii, her şey olabilir. İki tane adamlar Fenerli'ye toplanıyor Allah
Olabilir tabii diyor ya. Doğallığa, fanatikliğe bak. Cengiz Han diyor ki bilerek atmamış olabilir mi? Olabilir tabii diyor. Abi ışığı kapar mısın? Niye? Rahatsız mı oldunuz?
İyi mi? <clears throat> Bilerek atmamış olabilir. Olabilir tabii.
Ozan Tufan
Geri zekalı manyak ya. Ya git işinize be, hadi oradan be.
bilerek atmamış olabilir mi var?
E olabilir tabii, her şey olabilir. İki tane adamlar Fenerli'ye toplanıyor Allah aşkına ya.
Ortaya dönmek istiyor alanı. İşte yaşananlar.
Mahsus mu yapıyorsun Ozan? Fener'e gol atmamak için mahsus mu yapıyorsun ulan?
Bir çabalandırdı. Ceza alanı indi. Bir
Aa üstüne gitti Livakovic'in yüzde yüz ha.
Vallahi üstüne gitti şansa bak ya.
kurtardı. Okay Yokuşlu.
Yüzde yüz.
Ulan bu kanarya'dan paçalarından bal akıyor aşkına sıçtım bunu ya.
Ayağıyla
Ne ballısınız ulan?
Edin Visca gönderdi içeriye doğru.
Koydu be!
Aha gol.
Koydu be! Koydu be! Geç şunu!
Ver, gol, gol verdi.
Niye veriyor faulü?
Vallahi gol verdi.
Nasıl veriyor lan faulü? Nerede var faul?
Vallahi go, golü verdi.
Yere inin lan! Hadi oradan!
Karıştı ortalık.
Karışır tabii ya. Bal gibi buz gibi gol. Bana geç bana!
Bir dakika.
Buz gibi gol orada bir şey yok. Hadi gelin oradan.
Ama öncesinde verdi gol. Bir dakika.
Hadi oradan yürü!
Giden top gol değeri kazanmıyor.
Faul mol yok. Buz gibi gol. Hadi!
Köşe vuruşu.
Fener'e çalışmıyor mu ulan?
Abi bir daha göstersene ya.
Ya yok bir şey oğlum ya abi ya.
Bir, bir kez gösterdi.
Manda boku gibi yayıldı herif oraya. Bir duyayım hakemlere konuştuklarını bunları. Hakem nasıl koruyor Fener'i? Alsınlar görsünler. Kapak olsun millete. Buz gibi gol.
En-Nesyri destek bekliyor. Üç arkadaşı geldi. En-Nesyri orta şut.
Fire!
Sikerim böyle futbolu.
Fire!
Amına koyayım ben böyle.
Fire!
Sikerim böyle futbolu.
Fire!
Amına koyayım ben böyle futbolu.
Fire!
Amına koyayım böyle.
Uçan uçarak kaydı. Uçarak kaydı. Uçarak kaydı.
Mümtaz amcacığım ne oldu ya? Galatasaray gol mü yedi?
Salaklar ya.
Uy!
Böyle şey ya bak Türkiye.
Aha!
Bakın Türkiye'deki bu futbol yerlerde hiçbir zaman da gelişmeyecek.
Eee.
Bak bu kafa değişmediği sürece Türk futbolunun bir yere gitmesi mümkün değil. Hep hakemlere konuşuyorlar.
Baba bağırma, ne yapıyorsun?
Ya bak, hakemlere konuşmayın artık.
Babacım.
Fenerbahçe'nin işi gücü hakemler.
Babacım ne yapıyorsun?
İşte gördük buz gibi gol.
Bağırma baba.
Buz gibi golü yedi hakem.
Baba bağırma.
Bakalım ne diyeceğiniz akşam hakeme.
Baba bağırma.
Tabii tabii bağırma tabii.
Bağırma.
Buz gibi kol gibi böyle geçirdiler. Ama tabii bakalım ne diyecekler akşama. Adam kendini manda boku gibi böyle yayıyor.
Baba.
Manda boku gibi böyle. Böyle yayılıyor kendini bir bok yokken.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Fred de kol gibi geçirmiş ama.
Ya ne siktir adam bu.
Bak.
Kaleciyle karşı karşıya.
Uçuyor bir de bak bak ne yapıyor bak.
Oğlum kanarya tutmak seni seni kurtarmayacak ya. İki tane.
Ya ne tutayım ben, neyse onu söylüyorum. Bırak Allah aşkına, sabahtan beri Trabzon'dan sen.
Bak iki tane. Ya hadi lan. İrfan Can kahvesi mi yaptın bunu?
Evet canım, soda içiyor musun?
Bol, hayır. Bol köpüklü İrfan Can kahvesi yapmış hatunum.
Evet ilk yarı Trabzonspor sıfır, Fenerbahçe bir.
Sevgili seyirciler, Trabzon'da tek gol var.
Evet, ikinci yarı başladı.
Başlıyor.
Şimdi arkadaşlar kendi görüşümü belirtmek isterim. Pozisyonu çok fazla görmedim. İki kez gösterdi.
Hayır, payı buldu.
İlk yarı bittikten sonra tekrar tekrar izledim. Kendi yorumumu içimden geldiği gibi söyleyeceğim.
Amrabat.
Pozisyonda Fenerbahçeli oyuncu Trabzonsporlu oyuncunun koşmasını engelliyor. Trabzonsporlu koşusunu engellemesin diye eliyle temas yapıyor.
Orada faul mol yok.
Ama o temas faul, faul gerektirecek bir temas değil bence.
Buzlar gibi gol, buzlar. Buz gibi gol.
Verilen karar yanlış. Gol normal bir gol yani. Faul değil arkadaşlar. Kendi görüşüm, katılmayan olur.
Hakemler bizi yiyor.
Saint-Maximin bir tasar yakaladı. Süratle taşıyor.
Hakemler Trabzon'u yedi, Trabzon'u.
Saint-Maximin gitti. Saint-Maximin sola çekti. Vurdu. Uğurcan. Uğurcan gol izin vermedi.
Hakemler Trabzon'u yedi, Trabzon'u.
Atak devam.
Her
Skor niye yanlış abi? Attırmışlar golü Trabzon'a. Vermişler golü. Mümtaz amca vermiş golü.
maçtan sonra ağlıyorsunuz cüncür sporlar.
Şimdi doğru. Geniş
Allah kahretsin seni.
Ah siktir lan, bomboş salak nereye atıyor?
Bu arada hakem.
Sen, a, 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 ayağını kırdı, ayağını kırdı. Ayağına bak, ayağına. Bak ayağına bak. Vurdu. Penaltı. Hadi devreye girmeyen var şimdi girsin.
Aslında verilebilir. Penaltı, penaltı, penaltı verilebilir.
Bir milyon kere penaltı. Bak bir milyon kere.
Penaltı verilebilir. Niye?
Bak bir milyon kere penaltı.
Şimdi şutu vurduktan sonra ayağına vuruyor ama darbe var, darbe var.
Ya ben gördüm zaten. Görmediğime konuşmam.
Darbe var,
Pozisyon izleyecek.
Bir milyon kere penaltı.
darbe var.
Hiç tartışmam bile.
Yok, darbe var.
Yapmış ya.
Ayağı böyle oluyor yani.
Patlattı ayağına ya Allah Allah vurdu.
Penaltı, penaltı doğru.
İçindeki
Buz gibi penaltı. Buz gibi. Buzlar gibi penaltı. Bu ya abi. Güle güle Mourinho. İşine gelmiyor senin Mourinho.
penaltı kararı veriyor.
Ne diyor?
Ya adamlar izliyor
İşaret geliyor. Simon Banza.
Hadi lan. Şey gibi durdu, robot gibi lan. Koş gitsene hadi.
Bekledi.
Hala bekliyor ha.
Banza hala bekliyor.
La oğlum vur lan. Kaldı ve A F K kaldı.
Şimdi geldi. Banza! Banza bir bir.
Böyle koyarlar işte böyle.
Simon Banza bir.
Böyle koyarlar.
Trabzonspor attı bir bir.
Baza yaptı, bazaladı. Bazaladı, bazaladı.
elli dokuzuncu dakika.
Bazaladı kanaryayı, bazaladı.
Sevinme sırası Trabzonspor'da.
Tüy yorulmuş kuşlar ha?
Simon Banza. İsmi var sevgili seyirciler.
Ha.
Bütün keyfi yerine geldi. Tansiyon düzeldi. Şeker dengelendi. Keyif yerinde şu anda. Bak hakem makem unuttu her şeyi.
Ha. Size Allah'ın kuşları size.
Özbir. Geriye döndü Lundstram. Sağ kanada doğru Edin Mişa'ya.
Şimdi bakalım bu saatten sonra ne olacak? Gollü olur mu maç?
Edin Mişa var karşısında.
Ne olacak? Trabzon koyacak.
Edin Mişa ortaya doğru çeviriyor.
Geldi, geldi.
Yeniden Banza. Banza yerde.
Penaltı. Bu da penaltı.
Banza yerde oyun sürüyor hakem.
Geldi, geldi.
Bu da penaltı.
Penaltıya gel.
İki noktaya doğru.
Penaltıya gel, penaltıya.
Oyuncuların itirazı var yine.
Aman, aman.
Trabzonspor oyuncuların itirazı.
Eyvah eyvah.
Aman, aman.
<laughs>
Aman, aman.
Barış.
Kavga çıkacak, kavga.
Ortalık karıştı.
Karıştı ortalık.
İşte Edin Mişa böyle çevirdi.
Penaltıya gel, penaltı. Ele bak, hem el, ayak, o koydu.
Banza koştu.
Penaltı. Yüzde
Ayak,
Çaprazda mücadelesi Banza
yüz penaltı.
penaltı da penaltı.
yerde buldu kendini.
Oh, oh, penaltı.
Oyuncu öne giren bek vardı orada.
Oh, oh, penaltı. Buz gibi penaltı. Kim yaptı onu?
Tartışılmaz. Çağlar Söyüncü.
Söğüşçü. Kimin söğüşçüsü? Mourinho'nun söğüşçüsü. Göster penaltıyı.
Nerede?
Kararı daha.
O kadar. Dövüşçü anca gidersin.
Trabzon'da üst üste penaltı kararı.
Mustafa'dan gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Gireceğiz birazdan F M'ye. Bitirelim videoyu. Mustafa da gelir şimdi.
Ben yine skoru tazeliyorum. Yine aynı skoru söylüyorum.
Fenerbahçe'nin kaptanı Dušan Tadic.
Trabzonspor şu anda iki bir öne geçer.
Ona bu pozisyonu
İki
Ya ne demek kaç yaşındasından eğleniyor işte amına koyayım. E şimdi ben de otuz iki yaşındayım yani. Tabii ki de Mümtaz amca kadar değilim ama ben de bazen yani mutlu olduğumuzda atıp vuruyoruz kendimizi yere. Kasmayın abi bu kadar. Bana da yazıyorlar Twitter'da kaç yaşında adamsın şu hareketlere bak falan. Sana ne amına kodumun çocuğu yani gülüp eğleniyorum. Doğal ya ne güzel işte ya yetmiş yaşında olsa eğleniyor abi.
tane arka arkaya yer.
hakem anlatırken
üç iki biter maç. Ben sana söyleyeyim.
Ay ay çok hay hayal kuruyorsun sen ya.
penaltıyla sonuçlanan pozisyonu izliyoruz.
Hayalle yaşıyorlar.
Mesela dün ben amını sikeyim o kafayla Twitter'a bir video atmışım. Bir de video kırk bin fav almış. Yok ben de o anlar amına koyayım. Al kaldırmışım telefonu bağıra bağıra evin içinde amını sikeyim atmışım Twitter'a ya. Olabiliyor abi.
<laughs> Bu kuşlar çok hayalci canım. Bu kuşlar hayal kuruyor, hayalle yaşıyorlar ya. Hayallerle yaşayanı gerçekler bozuyor.
Nwakaeme'nin Çağlar'ın yanında.
<laughs> Gerçek kim?
beş dakika önce
Kral Aslan.
Bir an başka bir şey diyecek zaten.
Gerçek Gerçek Kral Aslan hayallerinizi bozuyor sizi.
penaltıyı gol oldu.
Şimdi bak, tüyü yolunmuş kartal kuşuyla tüyü yolunmuş kanarya kuşunun yönetimi birbirine girmiş.
Doğu takımı ilk yarıyı bir sıfır önde bitirmişti. Bu arada değişiklikler var.
Niye? Okan Buruk'u açık çekme almak için.
Zendonçe İrfan Can değişikliği
Okan Buruk'a talip olmuşlar.
Okan burayı eleştiriyor mu bu hala?
Sen alacağım ben alacağım diye.
Hala eleştiriyor mu Okan?
Ay burada eleştirmiyorum diye.
ve Osayi Samuel.
Türkiye'de eleştirmiyorum.
Niye Galatasaray Beşiktaş zamanında aldı? Bastı parayı aldı abi. Almadı mı? Zamanında Beşiktaş çıkardı masaya vurdu parayı aldı. Okan Buruk'u kimi? Bugün de bugün de alırsın.
Süper Lig'de başarılı. Son derece başarılı.
Nerede?
Livakovic yer değiştiriyor.
Hiç Avrupa'da. Avrupa'da göreceğiz. Avrupa'da başarı istiyoruz.
Bir
Simon Banza.
Geçir baza oğlum, bazala.
İşaret vermişler Nwakaeme'nin
Baza değil, banza.
Sizin Galatasaray taraftarının Okansız, kansız pankartınız yok mu?
yanına gitti.
Banza işte, dans ettireceğiz.
Onları uyarıyor. İşaret geldi.
Bak yine bekliyor. on saniye bekliyor.
Simon Banza yine bekliyor.
Bu nasıl bir vuruş stili lan? Baba düdük çaldı bekliyor ha.
Livakovic yerinde.
Bekle.
Bekleyiş sürdü. Geldi topun üzerine. Banza!
Üstüne vurdu bu
Banza diğer
Bu sefer
sefer.
köşeye.
tersine oraya yapacak gidiyor.
Bu kez diğer köşeye.
Üstüne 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 attı bu sefer.
Abi çok güzel.
iki bir.
Ana ne yaptı lan, takla atıyor. Ana takla.
Aa, taklaya bak taklaya.
Takla atıyor.
Neler yapıyorlar?
Ay taklaya bak, hamsi takla. Hamsi takla yaptı.
altmış yedinci dakika.
Ay ay.
sekiz dakika içinde bir sıfırdan iki bire dönüş yaptı Trabzonspor.
Trabzonspor iki bir önde. Maça bak nereden nereye
Evet, şimdi videoyu iki bölüme ayırdık. Bir buraya kadar olan kısmı var. Bir de bundan sonrası. Buraya kadar biraz biz kızdık. Biz sinirlendik Fenerbahçeli olarak. Chat'teki Galatasaraylı, Trabzonlu, Beşiktaşlı. Beşiktaşlı değil ama Galatasaraylı arkadaşlar keyif aldı. Şimdi de biz alacağız. <laughs>
geldi. İki tane hata. Bak iki tane yaptığın hata.
Tabii, tabii. Dancing yaptı, dancing. Dancing. Ay ay. Dancing.
Bir Kopsik yaptı ortayı ceza alana doğru Denswil. Onun kafası ikinci hamle.
Gol var orada. Gol var orada.
Adam, adam.
Atak devam etti.
Ya gol var orada ya.
F M Tayfa Abdastırdı otuz beş Türk Lirası.
İrfan çıkarttı. Fenerbahçe attı.
Ya gol var orada ya.
Ah burada sen
Edin
Allah
olaydın ağabey.
Dzeko.
Tu Allah cezanı versin.
Edin Dzeko. iki iki.
Tu Allah kahretsin seni be.
iki iki. Bir dakika bakalım.
Ya bırak gol var orada.
Offside çıktı hocama.
Ahlaksız herif seni.
Bir dakika bakalım.
Tu suratını sıçayım seni hakem.
Bir dakika bakalım.
Ulan resmen tutuyorsunuz Fener'i be. Ayıp be ayıp.
Ben de faul gibi gördüm de emin olmak için konuşmadım.
Ceza alanı içinde
Gol var orada.
Baba alakası bile yok. Omuz omuza. Yemin ediyorum buz gibi gol.
Ya ne?
Tadic.
Adamı indirdi aşağı.
Baba Trabzonspor'un ilk golü nasıl buz gibi golse bu da buz gibi gol.
O şut imkanı bulunmuyor. Ortayı çeviren top.
Vallahi bak.
Ya siktir adam bak.
Topu alana gönderen
Yeminle bak gel. Omuz omuza gel bak bak bak.
Bu
Dzeko.
Bu kadar olsun baba ya.
opozisyon değil salak.
Sen de ona faul buna faul.
İşte gol anı.
Futbol oynuyorlar bunlar baba. Voleybol mu basketbol mu bu?
Asist İrfan Can.
Böyle koyuyor koyacak bak.
Dzeko.
Al.
Bak ele bak ele.
Ya o kadar olur baba ya.
Aa o kadar sen gol var orada.
Trabzonspor'un da o zaman golü.
İrfan Can Kahveci.
O zaman Trabzon'unkine gol deme o zaman.
Anla bak İrfan Can Kahveci.
Baba o zaman Trabzon'unkine gol demeyeceksin.
Ya, ya oğlum bak sinirlendim tansiyonum çıktı.
Ya o hep istediğini mi söyleyeceğiz?
Sağ elinden indiriyor aşağıya. Faul var orada.
Hep istediğini mi söyleyeyim yani?
Sağ elinden indiriyor.
Devam ediyor şu anda.
Bence gol.
Sağ elinden indiriyor. Bakayım ne diyor.
Tam böyle yapıyor.
Evet indirdi.
Bölgesine doğru bir kez daha gösterdi.
E tamam da hiçbir şey yapmasın o zaman. Ya baba futbol temaslı oyun.
Abi el çalışmayacak el.
Temaslı oyun baba, futbol o kadar değil ya.
El tamam omuzla olacak. El yok.
Ya böyle yapıyor baba, yapmayacaktı ya.
O yap, el yapıyor. Elle yapıyor. Omuzla yapmıyor.
Gol verdim.
Versin faul var orada.
Baba o zaman tamam bir diyelim ki bu faul.
iki birlik gol sevinci, üstünlük sevinci Trabzonspor'un
Tamam eyvallah. O zaman Trabzonspor'unki de faul baba.
Ya boş versene sen Trabzon'un golünü vermiyorsun.
sekiz dakikası.
O da aynı hadi. Terbiyesizler kimde standart var. Haydi. Sen golünü orada iptal ettin onu.
O da gol. O da gol.
Allah Allah.
Ona da gol diyorum.
E niye o zaman ver o zaman golünü. Hadi oradan. Ya çek elini şimdi ya.
Tam dört gol izledik.
Allah
Baba sen de sinirli
Kaçan
sinir beni.
benden mi oluyor ya?
pozisyonlar.
Evet sen de sinir etme beni o zaman.
İyi çalımlı bir
Sakalımı yoluyorum ya.
O zaman yok kes sakallarını.
mücadele Trabzon'da devam ediyor.
Sinir etme beni. Gıcık. Gıcık olmuşsun hala ya. Bu ne el burada böyle böyle. Manyak. Bu vak vakayeme var ya bir boka yaramaz bu.
Bakışlamaya devam ettirdi oyunu.
Oy, Nwakaeme bir boka yaramaz dedi, harika pas attı.
Ama o kadar da atmayacak ne boka yarıyor orada ya. Sen de sinir etme adamı.
Sokuldu içeriye. Verdi pasını. Visca vurdu.
Oy,
Bu sefer de Visca ile attı şutu, gördünüz mü? Visca ile beraber vurdu topa.
Boka yarıyor orada ya senden ki.
Bak.
İçeriye verdi pasını.
Bak.
Visca vurdu.
Oy! Çarpmasa var ya,
Vallahi gidiyor.
Seken top korner.
çarpmasa var ya, korner.
Gol yaklaşan şimdi de Trabzonspor.
İlk yarı harbiden zevksiz bir maçta, ikinci yarı güzel maç oluyor. Yalnız bir şey söyleyeceğim, bir dakika.
Vur.
Penaltı var burada. El, bonza mıdır, banza mıdır neyse eline bak.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho
Ya bırak Allah aşkına ya, yürü git
Yüzde yüz penaltı bak.
ve teknik yönetimi şu anda kenarda yoğun itirazda bulunuyor.
şuradan. Fenerli vuruyor, Fenerli. Fenerli vuruyor, söğüşçü vuruyor bak.
Baba.
Söğüşçünün eline bak. Söğüşçünün eline bakın be.
Baba böyle açık.
Ya söğüşçünün eline bak bakın.
Yüz. Baba ne söğüşçüsü görmüyorsun bak bak böyle.
Pozisyona itiraz var.
Söğüşçü eline vuruyor hadi.
Yüzde yüz penaltı bak, hiç tartışmasız. Bak bir daha gör. Bir
Bu pozisyon penaltı bu arada.
daha gör.
Yanından ayrılmasını istiyor oyuncuların Oğuzhan Çakır.
Faul var, söğüşçü elini suratına vuruyor. Söğüşçünün eline bakın.
Vallahi penaltı verilmezse ben sana söyleyeyim.
Ya, ya söğüşçünün eline bak.
İddia dönüyor, iddia dönüyor derim, ben söyleyeyim.
İşte devam ediyor şu anda.
Söğüşçü suratına vuruyor.
Bak şimdi baba izle bak şimdi.
Söğüşçüyü niye göstermiyor?
Bak bak.
Yani dün trio'da Trabzon'un golüne gol dediler. Ee, bir Fener'in lehine bir de Trabzon'un lehine bir hata var. Maçta hakem tarafından. Ben gol değil demiştim mesela dün. Ee, Okay'ın attığı ilk gol yani kafayla attığına. Ee, ama Trio'da ve Fırat Aydınus da aynısını söyledi. Gol dedi. Demek ki gol. Ee, şey diye yorumlamışlar hatta. Okay koşu yolunu açmak için mücadeleden çıkarken e, faul yok dedi, demiş hepsi. Ama o gol e, ama bu pozisyonda penaltıydı.
Ya o tamam onu gösteriyorsun da.
Bak eline bak, eline görmüyorsun babacığım.
Tamam gördüm. Söğüş.
Var mı yok mu?
Daha önce faul var işte orada.
Ne faulü baba?
Söğüşçü, söğüşçü suratına vuruyor elinden.
Trio'yu kim takar? Vallahi hocam istediğiniz kadar götünüz yansın. Ülkedeki en iyi hakem programı yüzde yüz trio. Yani kabul etmeyebilirsiniz. Ülkenin en iyi,
N T Taro attırdı otuz beş Türk Lirası.
en iyisi.
Mümtaz Reis delirdi haha T S doğranmadı hiçbir zaman hamsiler mağlubiyeti yediremiyor.
Yani Bülent Yıldırım ben hakemliken de çok beğendiğim bir hakemdi. Deniz Çoban'ı çok sevmezdim. Ama programda o da gayet iyi. Ve bana göre bu ülkenin gelmiş geçmiş en iyi hakemi tartışmasız Fırat Aydınus. Yani Fener'i sikmedi mi? Sikti. Galatasaray'ı sikmedi mi? Sikti. Beşiktaş'ı sikmedi. Adam yirmi sene maç yönetti ama elbet olmuştur. Ee, ama yani ben bunları baz alıyorum sadece.
Ne suratına böyle yapıyor?
E vallahi vuruyor, billahi vuruyor.
Abi zaten yani adam yirmi sene maç yönetmiş. Mesela bizim bir Eskişehir deplasmanında Caner'e atışı var Fırat Aydınus'un. Ya yazın YouTube'a izleyin, akıllara zarar. Lan dedi diye attı. Lan bildi, evet lan.
Ya onlarla.
Vallahi deme böyle yapıyor adam ya.
Ya göster. O başka.
Pozisyon inceleniyor şu anda.
O zaman o penaltı. Ama söğüşçülük faul var orada daha önce.
Jose Mourinho'nun itirazı devam ediyor.
Ne daha öncesi baba?
Sö söğüşçü suratına vuruyor adamın elinden. Hadi bak göster.
Bir kez daha dördüncü hakemin uyarısıyla
Ben gördüm. Hadi.
Allah enteresansınız ha.
Faul var orada.
bir kez daha izliyor pozisyonu.
Hiçbir şey yok. Hadi yallah.
Penaltı, penaltı yüzde yüz vermedi baba.
Hadi yallah.
Gelecek.
Buna nasıl penaltı vermiyor var? Allah araştırılsın. Varda ne konuşuluyor falan yapıp bakılsın yani.
Ya daha önce, daha önce faul var diyorum sana.
Baba ne faulü yapma ya.
Söğüşçü gördüm.
Harbi bak bazen yemin ediyorum saçmalıyorum bazen.
Ya gördüm, gör.
Çalışı Fenerbahçe.
Bak ya bak iddialaşma.
Tamam gördüm baba.
Ben gördüm.
Son beş dakika normal
Tamam gördüm.
Söğüşçü adamın suratına eliyle vuruyor.
sürede.
Bitti o kadar.
Tamam baba tamam ya. Seninle tartışılmıyor hiç ağzım açmıyor.
Fenerbahçe'de Fred oyundan alınıyor.
Tartışılmaz o kadar. Gördüğümü gördüm derim.
İsmail Yüksek sahada.
Tabii canım gördüğünü her zaman söylersin.
O kadar.
Siz böyle oldukça bak söyleyeyim. Sadece sen değil bütün Galatasaraylılara söylüyorum.
Biz geçirir gideriz hadi Allah.
Vallahi sadece sana değil bak Galatasaraylılara söylüyorum. Siz böyle oldukça biz eskiden nasıl dostaneydik?
Emir yoldan çıkardı Daimi menajer
Beşiktaş'ta Galatasaray'ın şu an niye arası açıldı? Hep bu muhabbetler yüzünden.
Olsanız ne olur ulan yavşak.
Kullanıldı. Cenk
Vallahi ya işte sen böyle bak sen böyle konuştukça Beşiktaş'ta Fenerbahçe birleşir.
Olsanız ne yazar ulan ke? Geçirir gideriz biz. Haydi.
Ben sana söyleyeyim.
Olsa birleşir. Ulan ne yazar ulan Allah kuşları.
Ondan sonra görürsün. Ondan sonra görürsün.
Çağlar daha yakın.
Ben
Ulan ne yazar
Devam
sana söyleyeyim.
be?
ediyor.
Ha, ne yazarsınız siz ha?
Ozan'da.
Ben sana söyleyeyim.
Siz ne yazarsınız ulan ha?
Buradan Fenerbahçeli taraftarları
Abi yemin ediyorum tipik Galatasaraylı ya. Mümtaz amca. Kanka şu an izlerken gülüyorsunuz ama böylesiniz bak. Vallahi böylesiniz. Ki bunu en iyi analiz edecek adamlardan biri benim. Çünkü bizi yendiğinizde ya da bize bir transfer çalımı attığınızda ilk benim çete geliyorsunuz. Twitter'da ilk bana saldırıyorsunuz. Kanka vallahi böylesiniz. Sıcağı sıcağına iken böylesiniz beyler. Yemin ediyorum bak böylesiniz. Ha bu arada ben ayrı mıyım? Ee, ben de böyleyim. Ama siz harbi bokunu çıkarıyorsunuz yani. Mesela bende fren var. Bak ben dün yayında Trabzon'da kaç dakika dalga geçtim? on, on beş, yirmi. Kanka siz Za Lyon'a transfer olana kadar Za yazdınız bu çeteye ya. Uh be.
Beşiktaşlı taraftarları birleşmeye davet ediyorum. Bak ciddi söylüyorum.
Ya sana ne hakaret ediyorsunuz, küfür ediyorsunuz kongrenizde bile.
E siz ne diyorsunuz? Siz ne diyorsunuz?
Ceza alanı dışı. Şimdi içeriye doğru En-Nesyri. Gol pozisyonu En-Nesyri.
Aa, kaçan gole bak. Out out.
En-Nesyri.
Out.
Out kararı.
Doğru.
Trabzonspor'un atağı başladı.
Ulan bir, ulan hop.
Ona Amrabat'tan müdahale.
Ya gol var orada be, sarı kart bize üstelik.
Adam, adam.
Bir de topa vuruyor, hala
Amrabat.
Mehmetcan attırdı kırk dokuz Türk Lirası.
oynuyor serbest yerinde. Çık artık. Sarı kart var zaten orada.
Abi yakin arkadaşımın doğum günü rica etsem Eren doğum günün kutlu olsun kardeşim der misin?
Hala oynuyor, devam ediyor ya. Hakem düdüğü çalmış. Yürü, sarı kart var orada.
Eren doğum günün kutlu olsun
Bir
Getirecek Sofyan
kardeşim.
bakalım bir <clears throat> pozisyonu.
Amrabat'ı.
Tabii.
Çok merak ettim ha.
Herifi indirdi aşağıya. Kontradan çıkıyordu adam. Ayağına çaktın.
Baba hiçbir şey yok, Allah çarpsın.
O ayağına vurdu lan.
Topa vurmuş lan.
Ayağına vurdu. La aya arasına sokuyor.
Aa baba sen de harbi bokunu çıkarttın ya.
Burası yürü git hadi siktir.
Aa, adam haklı ya.
Defol hadi.
Şimdi geriden destek var Amrabat'tan da.
İnşallah Fenerbahçe atar da görürüm. Allah'ım inşallah.
Babayı atacak babayı.
Bugün de Fenerbahçe için dua ediyorum. Allah'ım hadi. Hadi be.
Babayı babayı babayı. Babayı atacak babayı.
Abi ne olur artık şu gol gelsin, tepkiyi çok istiyorum ya.
Gol var oğlum var var öyle.
Baba baba vermiyor, topu vermiyor.
Ver verme bak.
Bak bak topu vermiyor bak.
Öyle hemen yok.
Topu vermiyor.
Kaplı baksın olmaz öyle şey.
Topu vermiyor baba. Attı kendini yere. Yalanlara bak. Hem faul yapıyor.
Tamam gol tamam gol.
Hem faul yapıyor. Alıyor topu.
Ya gol tamam.
Bak eline topu alıyor baba. Eline topu sonra, sonra bak baba yalanlara bak.
Ya tamam aldı sarı kartı yedi zaten.
Bak bak sonradan bak neler yapıyor, kıvranıyor.
Ya bu ne yaparsa yapsın.
Sahtekar ya.
Ya verdi zaten sarı kartı ona zaten söyledi.
Bak sonra yüzüme vurdu diyor bak.
Cezayı verdi.
İrfan Can Kahveci gönderdi içeriye doğru. Ceza alanı karambol anı. Tadic şut.
Senin ayağını sıçayım Tadiç ben be.
Ay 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 ay. Hadi güle güle size. Güle güle.
Müdahale.
Güle güle.
Tadic. Bekledi Tadic.
<laughs> Farkında. Reis uyandı. Farkında.
Aferin lan Tadiç, o bana pas.
Ortaya. Şut.
Gol! Amrabat! Amrabat!
Siktir amına koyayım.
Amrabat! Amrabat attı. Ne dedi?
Ya reis sen Ataberk Doğan mısın bu kadar amına koyayım spamı nedir ya?
Gol! Amrabat! Amrabat! Amrabat!
Siktir amına koyayım.
Amrabat! Amrabat attı. Ne dedim? Ne dedim?
Siktir oradan.
Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Sen Trabzon'un golünü verme.
Bugün Fenerbahçe'yi destekledim.
Hadi ulan yürü. Yürü.
Bugün Fenerbahçe'yi destekledim. Çünkü Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Sidikliler. Sidikliler. Al babayı.
Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Al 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 babayı al.
Bundan sonra birleşiyoruz kuşlar. Bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle.
Hala amına koyayım diyor.
Birleşiyoruz kuşlar. Bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle. İlahi adalet.
Daha yeni
Yemin ediyorum var ya. İçimin yağları eridi. Kuş familyasıyız biz, kuş. Kuş familyasıyız.
Ya siktir oradan.
Yapma ya.
Resmen hakem tuttu Fener'i.
Ya ya tuttu tuttu.
Hadi hadi. Adamın golünü yediler, golünü. Trabzon'un golünü yediler. Akşam seyretsinler Trabzon'un golü nasıl yendi. Şöyle Mourinho'ya bak.
Salla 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 mendilini.
Allah aşkına. Bakın Mourinho'nun haline bakın. Bak herkes bak hiçbir yere bakmasın bak.
Akşam oldu göndersene sevdiğini.
Herkes Mourinho'ya baksın, takla atıyor.
Salla salla mendilini göndersene sevdiğini.
Bu bak. Ha. Mourinho'yu gönderecekler çünkü takla atıyor. Bak Mourinho'ya bakın. Hiçbir teknik direktör bunu yapıyor mu acaba?
Baba mendil mendil. Ya mendil ya.
Onu götünü silersin o mendili.
Ya me.
Ha, o mendille götünü sil.
R R R R U R R R R R U R R R R R Fenerbahçe U.
Tabii. Size bak. Size küfür ediyorlardı, kızıyordum.
Yapma ya.
Size kuyruklu küfür ettim amına koyayım bundan sonra.
Yapma ya.
Ha. Siz hak ediyorsunuz küfürleri.
İşte bu. Tamam otur otur baba otur tamam.
Hadi sana.
Balkon sefası geldi.
Uğurcan havalandırdı. Çiko savunmasına yardımcı oldu.
Boklar.
Faul. Faul yapan Denswil.
Arkadaşlar o değil de yine üç iki dedim. Yine üç iki geldi. Şimdi de yine diyecekler bu sallıyor sonradan yapıyor. Gel baba ya, bak mandalina yiyor. Baba.
Ulan kim hangi amcık demiş onu bu sallıyor sonradan yapıyor diye. Ulan bu adamı o şekilde sonradan yapıp oynatıyorsan bu adam Hollywood'da başyapıt olur amına koyayım, sen dalga mı geçiyorsun? Hangi amın oğlu onu söyleyen? Hangi aptal piç? Eğer ki bu videolar sonradan yapılıyorsa ve Mümtaz amca bunları bu şekilde skora mı ya o okey.
Doymadın mı hala?
Haydi.
Tabi zannediyorsunuz ki siz şampiyon olacaksınız.
Haydi olacak.
Göreceğiz sezon sonu kim şampiyon olacak.
Haydi.
Göreceğiz.
Çakacağız böyle geçireceğiz, geçire geçire olacağız hem de.
Göreceğiz, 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 göreceğiz.
Böyle geçire geçire olacağız hem de.
Göreceğiz. Biz olamazsak Fenerbahçe olacak.
Babayı olacak, babayı.
Göreceğiz.
Fenerbahçe'nin
Vallahi arkadaşlar isteyen istediğini söyleyebilir.
Golünü yiyin.
Banza'ya sarı kart çekti.
İsteyen istediği gibi düşünebilir. Ben bugün bu Galatasaraylı arkadaşlar, babam bizzat bak bizzat babam.
Sen şimdi Galatasaray, bu Galatasaraylılar senin ağzına sıçıyor mu sıçmıyor mu yarın bakalım yok.
Ya Allah Allah.
Hadi bakalım.
İşinize geldi mi sıçın, işinize gelmedi mi ha Cengiz Han kardeşim.
Şimdi bak o Galatasaraylılar senin, senin ağzına bak sıçıyor mu sıçmıyor mu?
Ben içimden geldiği gibi desteklemeyecek miyim? İçimden geldiği gibi konuşuyorum. Ve maç bitti.
Senin içinden gelecek.
Trabzonspor iki, Fenerbahçe üç.
Şuna bak.